Ah! Oh! Oh!
Ha?
Oh!
Kanka.
Ha.
İpe gerek yokmuş ya la, sen uçabiliyormuşsun.
Evet. Baya ne güzel düştüm ya. Oh!
İyi misin lan?
Bilmem, bak bakayım iyi miyim? Keşke biri görseydi bunu. Çok korktum ama. Bir manita falan görseydi keşke. Güzel bir yer bulamadık ki.
Neco, takacağım şimdi güzel yerine. Her yer ağaç burada zaten.
İyi bir resim arıyorum.
Tamam buldum ben. Şu ağacın altında bağla işte. Geç şuradan çek.
Öyle mi diyorsun?
Ha şuradan bir yerden tilt yap. Ben de vereyim anonsu burada gitsin. Vur gözünü hadi.
Uğraşmayalım diyorsun değil mi hiç?
Oğlum içim çıktı sıcaktan.
Ha?
Hadi Allah aşkına.
Böyle aldık ağaçtan. Seni bulayım.
Ben şöyle durayım böyle biraz şey olsun. Ha?
He tamam, sen böyle pörtüye böceğe bakıyormuşsun gibi yap. Oradan seni bulurum.
Tamam standart hadi.
Hazır mısın?
Aha.
Üç, iki, bir, oyun. Demir. Oğlum niye eğiliyorsun?
Neco sessiz ol, yere eğil.
Neden?
Kanka arkanda ayı var.
Ya ay. Demir hakkını helal et kanka.
Helal olsun kardeşim.
Hoş, sessiz ol lan. Susayım da ne yapacağız şimdi? Gözlerine bakma.